Günaydın. Hepinize merhaba. Günaydın. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Tekrardan geldim. Evet. Şimdi kahve yapacağız. Hepinize merhaba. Evet. <laughs> Selam. O kadar fazla nemlendirici sürdüm ama yine de kupkuru. Banyodayım ve nemlendiricimi süreceğim yine. Yani biraz hastayım. Farkında mısınız bilmiyorum ama biraz hastalığım var. Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir ders çalışma günlüğü videosu çekiyorum. Aslında olabildiğince enerjik açmak istiyorum videoyu. Ama açamıyorum çünkü hastayım. Doktora falan gittim. Korona değilim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Daha sonrasında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Birkaç video öncesinde bir ders çalışma günlüğü çekmiştim. Ve bu ders çalışma günlüğünde de size bir çekiliş yaptığımı söylemiştim. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bugün de bu videoda o çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Ve yepyeni bir çekiliş yapacağım sizlere. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Şimdi ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Yüzüm gözüm şiş demedim. Sizin için bakımlı olmak için bir şey yaptım. Bu yüzden videoma bir like'ı çok görmeyin. Şimdi tripodumuzu ayarlamaya çalışıyoruz. Evet, tekrardan geldim. Şimdi bu kalemlerimi falan ayırdım. Birkaç tane bir şekeri falan. Neyse, çok önemli değil. Ne yapacağım? Sesim çok kötü çıkıyor. Az önce videoyu bir izleyeyim dedim. Yani izlemeseydim keşke. Neyse. Bu bilgi sarmalının problemlerinden biraz problemleri götüreceğim. Ve daha sonra geometri çözeceğim. Yani şu an böyle okuduğumu çok anlayamıyorum ve Türkçe, edebiyat falan o tarz şeyler yapamam. Çünkü çerez gibi gelmiyor bana. Normalde çerez gibi gelse de şu an böyle beynim yorması gereken bir şeyler çözünce daha iyi hissediyorum kendimi. Bak kafayı mı yedin? Tuba delirdin mi? Dediğinizi duyar gibiyim. Nedense ben şu an ağzıma o kelime çok takıldı. İkide bir dediğinizi duyar gibiyim. Dediğinizi yapar gibiyim. Şöyleyim, böyleyim diyorum. Umarım çok şey anlamıyorsunuzdur. Şimdi ben bunları çözeyim ve daha sonra görüşürüz. Evet, hepinize yepyeni bir günden merhaba. Bugün sizlere çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Videonun ikinci günündeyiz ve hem ders çalışma vlogu hem de çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Ve yepyeni bir çekilişle beraber geliyorum. Ve hani videonun ilerleyen zamanlarını izlemeyi unutmayın. Çünkü gerçekten bu çekiliş hani yaptığım diğer çekilişlere nazaran yanında çok güzel bir hediyesi olan bir çekiliş olacak. Şimdi YouTube videomun linkini bulup gidip çekilişi başlatacağım. Çekilişime katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi linkini aldım. Buraya linkini koyacağım bilgisayarıma. Ben onu da size göstereyim.
Bu şekilde başlattım. Buraya YouTube videomun Linkini yapıştırıyorum.
Evet, tüm her şeyi yaptım. Şimdi 155 tane yorum varmış. O 155 yorumu bulmaya çalışıyor.
Bu şekilde 155 yorum gelmiş. İniyorum. Çekilişi başlat diyeceğim. Katılımcıları gördü diyebiliriz. Bir katılımcıları görelim isterseniz. Bu şekilde katıldım, katılıyorum. İşte bir şeyler. Buradan aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Şimdi çekilişi başlat diyorum. Evet. Kazanan kişi kim olacak çok merak ediyorum. Bakalım. Katıldım yazmış. Altta da yedek tarihli çıkacak şimdi. Acaba yedek tarihli kim onu çok merak ettim. Ayşenur'muş. Ayşenur Cansız katıldım yazmış.
Evet arkadaşlar, kazanan kişi Elif. Eğer bana Elif ulaşmazsa Ayşenur Cansız kazanmış olacak. Elif de bana Instagram'dan ulaşabilir. Instagram adresimi açıklama kutucuğuna ve şu an ekrana bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi geçelim yeni çekilişe. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim çekilişime. Çekilişim bu yanımda görmüş olduğunuz saat. Umarım bu saati gerçekten çok isteyen kişi kazanır. Bence çok güzel bir saat. Bu sınav yılında olsun, normal günlük yaşantınızda olsun çok güzel bir şekilde kullanabileceğiniz bir saat. Ve bu saati sizlere arkadaşımın sayfasıyla beraber gönderiyoruz. Arkadaşıma buradan teşekkür ederim. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olup aşağıya bir katılıyorum yorum bırakmak ve buradaki Instagram hesabına gidip son gönderisindeki şeyleri yapmak. Bu kadar basit. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde. Video çok farklı bir şekilde işliyor. Gerçekten ne zaman editleyeceğim, ne zaman koyacağım. Umarım en kısa zamanda editleyip koyabilirim. Ama zaten daha var çünkü çok az olmuş. Şöyle bir yapmaya çalıştım da 4-5 dakikalık bir video şu an. Birazcık daha uzasın. Ne yaptım bugün? Ondan bahsedeyim. Sonuçta bizim kanalımız bir ders çalışma kanalı. Ne yaptım? Bugün ajandamı bir şöyle bir programa baktığımda bugün mat 1 tekrarı yaptım. Sabahtan tabii ki 20 paragraf 20 problemimi çözdüm. Bu bazenleri değişiyor. Bazenleri 30 paragraf 10 problem çözdüğüm de oluyor. Ya da daha yüksek çözdüğüm de oluyor. Hani 20'nin üstünde çözmeye çalışıyorum ama genelde. Ona da düştü oluyor tabii ki. Daha sonrasında bir tane tarih tekrarım varmış ve 80 soru tarih varmış. Ben 75 soru tarih çözmüşüm. Bugün felsefe koymuşum ama ben felsefe yapmadım. Çünkü bilmiyorum, çok sevmiyorum. Yani felsefe çalışmayı. Bu yüzden felsefe çalışmadım. Daha sonra Mat 2'den bir genel tekrarım vardı. Ben fonksiyonları falan tekrar ettim. İkinci dereceden denklemleri. Çünkü hani böyle konu eksiğim yok da türev integral limitini bekliyorum sadece. Bu arada içeriden sesler geliyor annem mutfakta. Yani ben şu an türev integral limit var mı yok mu onu da bilmediğimiz için onu bekliyorum hani. Türev integral limit yoksa önceliğim benim. Ama şu an eksik hani ekstradan konu çalışmaları yapıp soru çözüyorum. Hani konu çalışmaları da öyle 2 saatlik değil. Daha çok böyle bir kısa bir videoyla hatırlatma amaçlı ya da bir konu tekrarıyla falan öyle halledebiliyorum.
Daha sonrasında başka bir şey yapmamışım ama şimdi dil bilgisi çözeceğim ve sonra uyuyacağım. Dil bilgisini de Bilgi Sarmal'ın Dil Bilgisi kitabından çözüyorum. O da burada. Bir dakika. Bu geometri. Bu Bilgi Sarmal'ın Dil Bilgisi kitabı. Gerçekten ben bu kitabı çok beğendim.
Evet, ben kamerayı elime aldım ve hemen size bugün gelen kargolardan bahsedeceğim. Hem kitap hem de Trendyol. Gerçekten aşırı mutluyum. Bu kitapları açtım. Bu matematik kitapları. Bunları kitapsayfam.com'dan aldım ve böyle birkaç gün içerisinde elime ulaştı. 2 ya da 3 olması lazım. Ve bu çok iyi bir şey. Yine hızlı bir kargolama sistemleri var ve içerisinde kitap, kırtasiye birçok ürün var. Aşağı linkini bırakacağım. Bakabilirsiniz. Bu kitaplarına bu arada formatı yenilendiği için aldım. Geçen yıl vardı bende ama böyle çok kitabım olduğundan dolayı aşırı derecede çözememiştim. Sonraki son aylarda böyle yırtıp parçaladım falan. Yani kitap aslında haşat oldu. Bu yüzden yenilerini almak istedim. Çünkü hocalarım da öneriyordu. Bu şekilde bu kitaplar. Hatta bugün TYT'sine başladım. Böyle bir şey aldım. Trendyol'dan da. Bu kargoyu açtım. Havalandırdım. Fakat içindekileri böyle ayırmadım. Burada havalandırayım diye. Böyle içerisinde bantları falan da çıkıyor. Tablolar söyledim ama orada daha farklıydı. Bayağı küçük geldi. Şu arkadaki duvarımı süslemek istiyorum. Yani nasıl duracak bilmiyorum. Aşağı linklerini bırakırım. Yani boyutları sandığımız kadar büyük değil. Ben büyük bekliyordum. Böyle açtım hepsini. Bayağı fazla şey var ve stickerlarıyla beraber gelmiş. Ya ben bunları böyle kullanmayı pek sevmiyorum çünkü bunlar duvarda iz bırakıyor. Onun yerine Faber-Castell'in bu sakızımsı yapıştırıcılarını kullanıyorum. Ben şöyle yapsam. Evet. Böyle. Biraz piksel piksel. Ama kötü değil. Yani bu kadar şeyde daha canlı duruyordu fotoğrafta. Benim arkadaşlarım, yani beni tanıyan insanlar flamingoları, işte böyle palmiyeleri falan çok sevdiğimi bilirler. Yani bu yüzden bunlar iade etmeyeceğim. Bakacağım. Duvarda güzel durursa iade etmeyi düşünmüyorum.
Şöyle kamerayı ayarlarsam. Bugün neler yaptım? Kameraya bir şey oldu. Bugün neler yaptım diyecek olursanız da bugün neler yaptım? Bir şey oluyor kameramın rengine. Ağlayacağım.
Kameramla bir ışık problemi yaşadık. Ama hallettim sanırım. Benim acil bir ring light almam gerekiyor. Onu fark ettim şu an. Çünkü ışığı ayarlayamıyorum. Bugün ne yaptık? Bugün buradan TYT Matematik'ten ilerledim ve ilk konudan başladım direkt, yani böyle güzel bir şekilde gideyim diye. Her gün bir ünite bitirebilirim. Çünkü zaten sabahtan akşama kadar gün bana kalıyor. Ve daha sonrasında bir tane arı yayınlarından şöyle göstereyim.
Bir TYT matematik denemesi çözdüm. Bu en baştaki konuyu çözdüm. Çözmemiştim. Çünkü bu kitap bana şey zamanı gelmişti. Ne zamanı gelmişti? Karantina zamanında ve ben karantina zamanında TYT matematikle değil de daha çok AYT matematikle uğraşıyordum. Ne yapsaydım? Keşke TYT matematikle de uğraşsaydım. <laughs> Öyle düşünüyorum artık. Ve biraz biyoloji çalıştım. Paragraf ve problemi saymıyorum. Hatta şimdi de biraz dil bilgisi çözerim. Dün de dil bilgisi, sanki böyle dil bilgisinden başka bir şey çözmüyormuşum gibi geldi ama gerçekten çözüyorum. Hatta bugün belki AYT matematik tekrarımı da yapabilirim. Bilmiyorum. Bir bakacağım çünkü çok az zamanım kaldı. Birazdan uyuyacağım. Sabah yine erken kalkacağım falan filan. Öyle. Evet. Yepyeni bir günden hepinize tekrardan merhaba. Artık alıştınız bu girişlerime benim. Yalnız bir şey fark ettim. Her videomda sanki aynı tişörtü giyiyormuş gibi oluyorum ama gerçekten denk geliyor. Ve illaki bir ders çalışma günlüğümde bu gri tişörtü görüyorsunuz. Neyse, bugün ne yaptık? Ajandamız burada tabii ki de. Fakat bilmiyorum. Normalde tarihsiz ajanda kullanmak istiyordum. Bu ve daha çok hoşuma gidiyordu ama böyle sanki bir düzenim yokmuş gibi gelmeye başladı. Normal ajandada bir düzeniniz oluyordu. Hani o gün hani orada atıyorum 17 Eylül yazıyor ya da orada atıyorum 22 Eylül yazıyor. Hani bu daha düzenli gibi geldi. Bilmiyorum, belki ajandamı değiştiririm. Çok kararsızım. Bu kararsızlık beni öldürecek. Neyse, bugün bu kitaptan gittim ve bayağı ilerledim. Rasyonel sayılardayım. Sanki rasyonel sayıları bilmiyormuşum gibi oturdum baştan testleri falan çözdüm. Tabii ki de biliyorum ama bu tarz yeni sorular görmek gerçekten hoşuma gidiyor. Bu Bilgi Sarmal Yayınlarının kitabını da gerçekten çok beğendim. Şimdi bir Türkçe denemesi yapacağım. Ama hani bu bildiğimiz bir Türkçe denemesi değil. Bu Arı Yayınları'nın bir denemesi. Yani bir paragraf denemesi yapmak istiyorum kendime. Çünkü bugün paragraf çözmedim. Bu yüzden bir paragraf denemesi yapacağım. Bu gerçekten çok güzel bir deneme bu arada. Eğer çözmediyseniz bence mutlaka çözün. Aşağıya da link bırakırım. Bakabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Bunu çözelim. Ve bu videoda bir şey fark ettim. Hiç ders çalışırken koymamışım. Onları da koyarım. Bir şey fark ettim. Saçlarım aşırı kabarmış. Bayağı. Çok doğal bir video oluyor. Yani bu video gerçekten çok doğal bir videoydu. Benim her halimi gördünüz bu videoda. Hastaydım. Saçlarım şu an çok kötü falan. Öyle. Ama bunu gerçekten takmayacağım. Çünkü bu yıl benim sınav yılım. Geçen yıl da öyleydi ama olsun. Bu yıl mezun olduğum için daha da kendimi salmış durumdayım. Şimdi bu küçük kalemiyim. Bir bardak suyumu alacağım ve denemem başlayacak. Bir de sizden bir öneri istiyorum. Umarım videomu buraya kadar izlemişsinizdir. Bir çalışma masası istiyorum. Böyle güzel, ferah, geniş. 2-3 tane var odamda çalışma masası. Şu an çok komik geliyor ama gerçekten 3 tane çalışma masam var. Ama bir tanesi böyle bilgisayar masası gibi açılıyor falan. Çok rahat edemiyorum. Bu masa da çok eski bir masa. Ve bu yüzden yeni bir masa istiyorum. Aşağıya önerilerinizi bırakırsanız, link koyarsanız ben gidip bakarım ya da bana Instagram üzerinden atarsanız çok sevinirim.
Şimdi hemen denememize geçelim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.